Pamukkale Üniversitesi'ndeki Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünün diğer üniversitelerdeki Yönetim Bilişim Sistemleri bölümlerine göre nasıl bir avantajı vardır?
Birinci avantajı şu. Ee, biraz daha söyleyeyim. yedi artı bir modele geçtik biz birinci sınıftan itibaren. E, bu yıl bir, birlerden itibaren yedi dönem akademik eğitim alacak öğrencilerimiz. Bir dönem muhakkak iş başı, başı yapacaklar. Ondan sonra mezun olacak. Bu bir. İkincisi seçmeli staj var. Bundan önceki modelde biz iki dönem staj veriyorduk. Staj yapabilir yani artı bire gitmeden önce ve biraz önce gördüğünüz şimdi burada biz tüm gün boyunca lisans tezleri sunumları var. Her dönem lisans tezi yani dördüncü sınıfın birinci ve ikinci döneminde artık o yedi artı birde model olarak değişti. Lisans tezi de yapmak zorunda öğrencimiz. P A U Y B S'de diğer bazı üniversitelerde olan lisans tezi P A U Y B S'de var. Bazılarında var, bazılarında yok bu arada bu Türkiye'deki Y B S'lerde. Bizde bu var. Bazı üniversitelerde staj var, bazılarında yok. Bizde bu var. yedi artı bir dediğim iş başındaki eğitim çoğu üniversitede yok ve P A U Y B S'de var. Bu bir avantaj.